Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar genel bir açılım yapıyorum. Sıradaki burcumuz tabii ki benim de burcum olan Boğa. Bakalım sevgili boğaları maddi manevi ne bekliyor? Parasal durumlarımız nedir? Ne olacak? Olması gereken fakat olmayan süreçlerimiz ne olacak? Buna bakacağız. Yeni bir gelir var mı? Ekstra beklenmedik bir ödeme çıkacak mı? Gibi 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 şeylere bakıyoruz efendim. Şimdi bir kısım boğalar için diyor ki hayatım sen maddi olarak diyor o kadar diyor sıkıntı yaşadın ki diyor sürekli bir hesap kitap, sürekli bir hesap kitap ve artık diyor bazı şeylerin diyor hesap kitabından çıkamadığın için sen diyor bir şeyleri diyor zamana bıraktın. Zamana bıraktın. Bu zamana bıraktığın süreçte bir aslında zamanla kavgan olmuş. Zamanla ilgili bir pişmanlığın olmuş. Zamana neden bıraktım diye bir pişmanlığın olmuş. Zaten kartta söylüyor ki senin zamana bıraktığın şey zamana bırakılacak bir şey değildi. Bu hesap kitapta bir şey kaçırmış boğalar ve onun pişmanlığını yaşıyorlar ama hataydı diyor zaten. Şu an evet, şöyle söyleyeyim mi? Yanlış bir yatırım, yanlış bir bekleyiş, yanlış bir beklenti. Boğalar buna girmişler. Girmişler muhtemelen de güvendikleri bir şeymiş ama bunlar bunun elinde patlamış. O yüzden de hem pişmanlığını yaşamışlar hem duygusal gelgitini yaşamışlar. Şu an bir şeyler öğrenmenin peşindeler. Ben bu pişmanlıktan nasıl kurtulurum? Ben bu süreci nasıl düze çıkartırım? Kendinle kavganı bırak diyor zaten. Kendinle kavganı diyor bırak sevgili boğa. Bu iş neyse bunun peşine düşeceksen bile çok böyle ince titiz çalışarak bir şeyler öğrenmen gerekiyor diyor. Yani artık vahlanmaktan çık diyor sana. Bir kısım boğalar içinde şunu söylüyor. Diyor ki hayatım bunlar pis kandırılıyor. Vallahi bunlar pis kandırılıyor. Şöyle söyleyeyim. Ortada diyor hem ikiyüzlülük var hem kıskançlık var. Bu ikiyüzlülük ve kıskançlıktan dolayı diyor sevgili boğaya diyor çok yalan söyleniyor. Bu mevzuyla ilgili de diyor boğa bir gerçeği öğrenecek, bir olgunlaşacak ama diyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bu artık hani bundan da beklemezdim ya dediğiniz bir durum var ya. O durumla alakalı. Bu da bunu yapmaz ya. Ve bu ilanla gelecek. Burada örnek vermem gerekirse iki şekilde örnek verebilirim. İş yerinde birisi ayağınızı kaydırmaya çalışıyor olma ihtimali çok yüksek ve sizin hiç beklemediğiniz bu sevgiliniz dahi olabilir.
Çok sevdiğiniz kankamın dediğiniz kişi de olabilir. Hani o derecede sevdiğiniz birinin size ciddi anlamda yanlış yaptığı, kalleşlik yaptığı ve bunu sizin öğreneceğiniz ve sadece siz değil, sizle beraber sizin çevrenizin de öğreneceği çıkıyor. Bir ikinci örneği de burada şu, sizin sevgilinizle bir başkasının, bu da çok yine yakından birinin olduğu, ya da işte eski sevgiliniz, yeni ayrılmışsınız. İşte siz beni arar eder diye beklediğiniz kişinin fırt deyip bir bakacaksınız ki, örnek veriyorum, çok yakın arkadaşınız Ayşe. Ayşe ile beraber diye duyacaksınız bunu. Ve bu da ciddi anlamda bir sıkıntı çıkartacak. Çünkü yeni başlangıçlar çok sürpriz, evet. Evet tatlım. Bir kısım boğalar içinde şunu söylüyor. Diyor ki hayatım sen diyor çok sessiz kaldın, boşluktasın. Daha çok böyle boğaların çok genç sayılmayan, çok da olgun sayılmayan erkeklerine sesleniyor. Sen de bir zaman kazanma sürecindesin, bir şeyler diyor peşindesin ama bu tamamen aşkla alakalı. Böyle bir ben bir şey söylesem de o beni affetse acaba affeder mi? Nasıl olur? Hani bir sözümle acaba o ben onu çok istiyorum diyor. Özellikle cinsel anlamda ben onu diyor çok istiyorum, çok özledim. Ben diyor bir şeyler söylesem bana gelir mi? E tatlım sen bunu ertelemişsin zaten, sen boşlukta bırakmışsın. Daha neyine gelir mi diye düşünüyorsun acaba? Maalesef. Burada gelir ya da gelmez çıkmadı bu arada. Sadece kendiyle çeliştiği, kendiyle kavga ettiği, özellikle de yani ben onu çok seviyorum. Seviyorum değil pardon. Ben onu çok istiyorum. Özellikle cinsel anlamda çok istiyorum. Ciddi hani derler ya böyle burnumda tütüyor. O burnunda tütüyor'nun kavgasını yapıyor. Tütsün mü tütmesin mi diye. Yani henüz bir harekete geçmişlik yok onda da. Evet. Sevgili boğalar. Bakalım neler yaşayabiliriz. Genel anlamda maddi manevi durumumuz ne olur? Ekonomik olarak kaçınmamız, göçmemiz gereken bir şeyler var mı? Yoksa yeni gelir kapıları gelir mi? Bakacağız şimdi. Şimdi bir kısım boğaların kendini iyileştirme süreci olmak zorundaymış zaten. Yani bir şeyle bir barışı çıkmış. Sıkıntılı bir süreç. Sanki böyle bir hastalıktan çıkmış olabilir, bir şekilde bir şeyden, evet. Bunlar birini de kaybetmiş olabilirler.
Şey gibi böyle atıyorum işte eşini, annesini, babasını, birini bir şeyini kaybetmişler bunlar. Çok yüksek ihtimalle. Onun sıkıntısından yeni yeni böyle çıkmaya çalışıyorlar. Fakat çıkıp çıkmamakla alakalı da böyle bir şeyleri var. Hala böyle kendiyle çelişmeleri var. Böyle derler yani böyle sanki işte öldü ama örnek veriyorum. Ben onu çıkartamam. Hani onunla alakalı şeyleri silersem onu da kaybetmiş olurum falan. Hani o psikoloji vardır ya, değişik bir psikoloji. Sanki ondalar böyle. Kendilerini böyle ne kadar iyileştirmeye çalışırlarsa çalışsınlar bir yerlere hep böyle bir kırık. Fakat burada şunu söylüyor. Diyor ki hayatım sen kaybettiğini kaybettin. Ayrılıksa ayrılığı böyle tamamıyla yaşadın. Yani bir daha geri dönüş olmayacak şekilde yaşadın. O yüzden de diyor bu şu da olabilir. Bak hani ölüm değilse bile gerçekten ölüm gibi komple bir ayrılık. Yani bir daha asla birbirinizle yan yana gelemeyeceğiniz şekilde bir ayrılık da olabilir bu. Sen diyor tekrar diyor dön hayatım diyor başa. Tamam mı? Daha önce yaşamış olduğun bir şeyin başlangıcına. Onu yaşayacaksın diyor sen. Bununla ilgili destek alacaksın ama sen diyor o durumu yaşayacaksın. Sen artık diyor şu süreci bir atlat, bir kendine gel diyorlar. Diyorlar kim diyorsa kartlar diyor. <laughs> Evet. Bir kısım boğalar içinde. Niye aşk çıkıyor yine arkadaşım? Biz iş bakıyoruz ama aşk çıkıyor. Evet. Bir kısım boğalar içinde kalben istedikleri şeyle ilgili bir yükseliş çıkıyor. Bu kalben istedikleri şey de aşk. Gerçekten güzel böyle dua ettikleri şekilde bir aşk gelecek onlara. Fakat diyor ki boğaya, sevgili boğa diyor, bunun sana gelmesi için senin bir şeyleri geride bırakman gerekiyor. O geride bırakman gereken şey her diyor neyse onu vermemiş çünkü. Onu diyor bırak, ondan sonra diyor zaten senin istediğin o duasına etmiş olduğun şey karşına diyor çıkacak. Şimdi bir kısım boğalar için de şunu söylüyor. Özellikle boğaların olgun kadınlarına sesleniyor. Diyor ki hayatım sana bir mesaj gelmişti diyor önceden ya da bir haber gelmişti. Belli bir zamanı var diyor. O hani atıyorum bir ay önce gelmiş, 15 gün önce gelmiş ya da 2 ay önce gelmiş, her neyse. Sen bundan diyor kendini geri çektin. Ve diyor bu parasal bir şeydi diyor bu. Çok net bir şekilde parasal bir şeydi. Sen diyor bugün diyor onu kabul etmediğin için, çünkü diyor cesaretin yoktu diyor. Özgüvenin yoktu. Sen diyor kontrolü ele alamayacağını düşündüğün için diyor korkularına yenildiğin için sen olayı diyor kapattın, kendini diyor bu mevzudan geriye çektin. Ve belirsizlikten dolayı zaten parasal sıkıntı yine yaşadın. O yüzden sana şunu söylüyor ki sen o sana evet kadersel diyor. Sen bunu öyle de yapacaksın böyle istediğin kadar diyor kaç.
İstediğin diyor kadar kaç, sen bunu yapacaksın diyor hayatım. Yapmak zorundasın. Yapacaksın ki senin bu parayla alakalı sorunun ortadan kalksın ki bu haber dediğim gibi sana, yani bu parasal kaynağının olabileceği durum sana zaten bundan belli bir süre önce verilmiş. Bunun haberi gelmiş. Sen kendini korktuğun için, cesaretsiz olduğun için şey yapamamışsın. Cesaret edememişsin yani. Ya olmazsa demişsin, geri çekmişsin ama diyor ki olacak. Yani olacak derken şöyle bak, burada evet çok yüksek olasılık olacak gösteriyor ama olacaksa da olmayacaksa da sen bu işe gireceksin diyor. Buradaki şey senin kaderin diyor. Bunun sonucu neyse, sen kazansan da kaybetsen de bunun sonucu senin kaderin zaten diyor. Sen bunu değiştiremeyeceksin. Bugün girmezsen yarın gireceksin diyor. Evet efendim, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.